Bursa'nın İnegöl ilçesinde drift yapan genç polis ekiplerine suçüstü yakalandı efendim. Polisler aracı durdurup inmesini istedi. O ise kendisini herkes yaptı diyerek savunmaya çalıştı ancak ne yaptıysa cezadan kurtulamadı. Ehliyetine el konulan gence yirmi bin üç yüz kırk iki lira para cezası kesilirken otomobil de trafikten men edildi.
Caddede drift yaptı, yakalanınca cezadan kurtulmak için arkadaşlarını ele verdi.
Abi vallahi herkes yaptı abi.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde otuz yaşındaki genç arkadaşlarıyla drift atarak gösteri yapmaya başladı ancak drift show polis sireniyle sona erdi.
Bekle. Gel gel buraya gel. Kaçarsa alırım onu.
Polisi karşısında gören sürücü neye uğradığını şaşırdı.
Dur be oğlum ya. Abi vallahi.
Arkadaşlarını ele vererek kendisini aklamaya çalıştı.
Abi vallahi herkes yaptı abi.
Ancak ne yaptıysa cezadan kurtulamadı. yirmi bin üç yüz kırk iki lira para cezası verilen gencin ehliyetine de iki ay süreyle el konuldu. Otomobili de iki ay süreyle trafikten men edildi.
Dur be oğlum ya.